Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tefsir dersimizden İsra suresi elli üçüncü ayet-i kerimeye geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulli ibadi yekulülleti hi ahsen. İnne şeytane yenzeğu beynehum. İnne şeytane kâne lil insani aduven mubina. Kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Sonra şeytan aralarını bozar. Çünkü şeytan insan için apaçık düşmandır. Müminlere de ki kafirlere karşı en güzel kelimeyi söylesinler. Muhakkak şeytan insanların arasını bozar. Aralarına fesat sokar. Bazısını bazısına saldırtıp münakaşa ve sürtüşmelere sebep olur. Çünkü şeytan insana karşı düşmanlığı zahirdir, açıktır. Zira cennetten Âdem Aleyhisselam'ın çıkmasına ve elbiselerinden soyulmasına sebep oldu. Onu rahat bırakmadı da bizi rahat bırakır mı? Bırakmaz. Rabbukum a'lemu bikum in yeşe yerhamkum ev in yeşe yuazibukum ve ma erselnake aleyhim vekila. Rabbiniz sizi en iyi bilendir. Dilerse size merhamet eder, dilerse sizi cezalandırır. Biz seni onların üstüne bir vekil olarak göndermedik. O güzel kelimeyi söyleyin. Onda siz cehennemlik onda siz cehennemlik iseniz azap çekeceksiniz şeklinde söylemeyin yani. Demek ki dilerse affeder yani. Zira bu onları kızdırır ve şerre sebep olur. Senin gönderilmen ancak müjdeci ve korkutucu olman içindir. Müjde ve korkutucu olmak içindir. Üzerine, onların üzerine vekil değilsin. Yani zorla yaptırıcı değilsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah-u Teala bana farzları ikame etmemi emrettiği gibi insanlara mudara etmemi de emretti. Onlara itaat etmek lazım diyor. Demek ki bu ayetler savaşı emreden ayetler neshedildi. Yani ahkamı uygulamakla, kafirlere karşı savaş etmekle gelen ayetler bu hükümleri kaldırmış oldu. Güzel kelime tevhid kelimesidir veya Allah sizi hidayet etsin sözüdür. Evet. Ve rabbuke alem bimen fis semavati vel ard ve lekad faddalna ba'dan nebiyyine ala ba'din ve ateyna Davud'e zebura. Rabbin göklerde ve yerde olan herkesi en iyi bilendir. Gerçekten biz peygamberlerin bazısını bazısı üstüne, bazısına üstün kıldık. Davud'a da zebur verdik. Onların hallerini, kıymetlerini bilir ve nübüvvet ile velayet için dilediğini seçer. Bazı peygamberler kitap ile, risalet ile, tekellüm ve rü'yet ile seçilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala Musa'ya kelam verdi. Bana da kendini gösterdi. Beni makam Mahmud ile kendine varılan Kevser ile faziletli kıldı. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah-u Teala beni peygamberler üzerine seçti. Ashabımı da peygamberlerden başka alimler üzerine seçti. Ashabımdan benim için dört kişiyi Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali'yi radıyallahu anh seçti. Dört halife. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yer ilk defa kendisi için yarılacak olan benim. Övünmüyorum. Hamd bayrağı benim elimdedir. Âdem ve diğerleri onun altındadır. Yine övünmüyorum.
Davud'a Zebur kitabını verdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in son peygamber olup ümmetinde hayırlı ümmet oldu, ümmetinin de hayırlı ümmet olduğu Zebur kitabını yazmıştır. Muhakkak biz Zebur'da yazdık ki kitaptan sonra yeryüzüne kullarımdan salih olanlar varis olacaklardır. İşte bunlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ümmetidir. قُلِ ادْعُوا قُلِ ادْعُوا الَّذ۪ينَ زَعَمْتُمْ مِنْ دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنْكُمْ وَلَا تَحْو۪يلًا. Resulüm de ki Allah'ı bırakıp da ilah olduğunu zannettiklerinize yalvarın. Ne var ki onlar sizin sıkıntınızı ne uzaklaştırabilir ne de değiştirebilirler. Buna gücü yetmez yani hiçbir şey. Allah'tan başka ilah olarak zannettikleri melekler İsa ve Üzeyir Aleyhisselam'dır. Da bunların zannınca göre. Denildi ki cinlerden bir topluluktur. Bunlar sizin için bir zararı, fakirliği, hastalığı, azabı kaldıramazlar ve başka bir hale dönüştüremezler. Ulaike ellezine yed'ûne yebtagûne ilâ rabbihimul vesilete eyyum akrabu ve yercûne rahmetehu ve yehâfûne azâbeh inne azâbe rabbike kâne mahzûrâ. elli yedinci ayet-i kerime. Onların yalvardıkları bu varlıklar Rablerine hangisi daha yakın olacak diye vesile ararlar. Onların tapındığı, o put diye tapındığı, ilah diye tapındığı şeyler aslında hepsi Allah-u Teala'ya dönüp Allah-u Teala'ya yakın olmak için uğraşırlar. Onun rahmetini umarlar ve azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı sakınılacak bir azaptır. Şu bahsedilen kimseler de kendileri Rablerine ulaşmak için ibadetle yakınlaşmaya çalışırlar. Bunlar da Allah'ın rahmetini umarak azabından korkarlar. Muhakkak Rabbinin azabı sakınılması gerekir. Onlar ilah diye tapındıkları melekler İsa Aleyhisselam ve Üzeyir Aleyhisselam yalvara yakararak, üzülerek, boyun bükerek Allah'a kulluk ederler. Ve in min kariyetin illa nahnu muhlikuha kable yevmil kıyameh ev muazibuha azaben şedida kâne zâlike fil kitab mestura. Ne, ne kadar belde varsa hepsini kıyamet gününden önce ya helak edecek veya en çetin bir şekilde azaplandıracağız. Bu kitapta levh-i mahfuzda yazılır. Ya herkes bu azap tadacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu harap olan bir arazi sol taraftır. Sonra sağ taraftır. Kıyamet gelmeden evvel veya öldürmekle veya fitnelerle azaplandırılacaklardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ümmetim muhakkak rahmet olunmuş, af olunmuş bir ümmettir. Allah-u Teala onlara azabını dünyada kendi elleriyle vermiştir. Kıyamet günü olduğu zaman Allah-u Teala ümmetinden her bir kişiye din ehlinden bir kişi verecek ve şöyle buyuracak. Şu senin ateşten fidyendir. Diğer din, diğer din ehlinden birini bizim adımıza demek ki ateşe atıyor ki bizi ateşte kurtarmak için. Kafir işte ne yapıyor? Cehennemini alıyor. Bu hususlar Levh-i Mahfuz'da yazılmıştır. Bunun anlaşıldı ki meydana gelen olaylar Levh-i Mahfuz'da olanın zahir olmasıdır. Ve bunlar meydana gelmeden evvel oraya yazılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala'nın ilk yarattığı şey nurdan kalemdir. Onu sağ eline aldı. Her iki elin, her iki eli sağdır. Yani Müteşabihattandır, berekettir. Kalem beş yüz senelik mesafededir. Levh-i Mahfuz da onun gibi. Kaleme buyurdu ki yaz. Kıyamet gününe kadar olacak iyi kötü, yaş, kuru her şeyi yazdı. Allah'ın kudretinden size ulaşana, ulaşanı tasdik edin. Ne geliyorsa tasdik edin. Bunlar yazılmış demek ki. İşte kadere iman dinin temelidir. İnanmazsa adam ne oldu? Dinden çıkmış oldu. Ve mâ mena'nâ en nursile bil âyâti illâ en kezzebe bihel evvelûn. Ve âteynâ semûden nâkatan mubsireten fezalemû bihâ ve mâ nursilu bil âyâti illâ tahvîfâ. elli dokuzuncu ayet-i kerime. Bizi ayetler, mucizeler göndermekten alıkoyan tek şey öncekilerin bu ayetleri yalanlamış olmasıdır. Nitekim Semud kavmine açık bir mucize olmak üzere bir dişi deve vermiştik. Onlar ise bu deveyi boğazladılar ve deveye zulmettiler. Oysa biz ayetleri ancak korkutmak için göndeririz. İbret almaları lazım ama adamlar deveyi kestiler. Kureyş'in istediği mucizeleri göndermememizden bizi ancak vazgeçiren şey bunlar gibi inatçı olan evvelkilerin yalanlamasıdır. Kalpleri katılaşmış, körleşmiştir. Ad ve Semud kavmi gibi. Zaten ayetler gönderilse elbette onları yalanlayacaklardır. Bu açık sihirdir diyeceklerdir. Semud kavmine delil olmak üzere basiret sahibi olmaları için deveyi vermiştik. Ona zulmettiler, inkar ettiler ve onu kestiler. Biz ayetlerimizi ancak azabın gelmesinden korkutmak için göndeririz veya ahiret azabından korkutmak için ayetler indirmiş, indirilmiştir. Ama adamlar ibret almıyorlar. Bu sefer helak olmasına sebep oluyor. O yüzden Cenab-ı Hak da böyle helak edilmesinler diye ayetleri, mucizeleri göndermiyor. Ve iz kulna leke inne rabbeke ahata bin nas ve ma cealne ru'yelleti eraynake illa fitneten linnâsi ve şeceretel mel'unete fil Kur'an ve nukhâvifuhum fema yeziduhum illa tuğyanen kebira. altmışıncı ayet-i kerime. Hani sana Rabbin insanları tamamen kuşatmıştır demiştik. Sana gösterdiğimiz o görüntüleri, rüyaları ve Kur'an'da lanetlenen ağacı ancak insanları denemek için meydana getirdik. Biz onları korkuturuz da bu onlara büyük bir azgınlıktan başka bir şey sağlamaz. Şu vakti hatırla ki sana Rabbin vahyetti. Kudret kabza, kabzası ile bütün insanları kuşatmıştır. Asla onun dilemesinden çıkamazlar. Sana yardım edecek ve onların şerrinden seni koruyacaktır. Onların durumuna aldırış etme. Risalet tebliğden emredilen şey üzere devam et. Sana Miraç gecesi göstermiş olduğumuz rüyayı ancak insanlara fitne olması için yaptık. Bazıları der ki bu uyanık haldeyken gösterilmiştir. Zira inkarcılar buna rüya dedikleri için böyle hitap edilmiştir. Bu yüzden bazı kimseler dini değiştirmiş, kaymışlardır. Lanetlenmiş ağaç zakkum ağacıdır. Müşrikleri alay ettiği için onlara cevap verilmiştir. Ateş içinde olan bu ağaç yanıp yok olmaz. Kafirler için hazırlanmış dikenli bir yiyecektir. Lanetlenmesinin sebebi rahmetten uzak olan bir mekanda bulunmasından dolayıdır. Bizim onları korkutmamız ancak haddi aşmalarını artırır. Ve iz kulnâ lil melâketi iscudû li Âdem ve secedû illâ iblis. Kâle escudû limen halakte tînâ. altmış birinci ayette Âdem Aleyhisselam kıssasına geldik. Meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisin dışında hepsi secde ettiler. İblis, ben dedi çamurdan yarattığım bir kimseye secde mi ederim? Ya kibirlendi. Adem'e tekrim ve tazim için secde edin buyurunca İblis hariç bütün melekler secde ettiler. İblis cinlerdendi. Onların arasında bulunduğu için onlarla birlikte secde etmek için emredilmişti. Dedi ki çamurdan yarattığım şey ben benim gibi ateşten olan secde eder mi? Bu şekilde mantık yürüterek Allah'a asi oldu. Kâle erâeyteke hâzellezî kerremte aleyhi leyn ahharteni ilâ yevmil kıyameti le'ahtenikenne zürriyetehu illâ kalîlâ. Dedi ki şeytan, şu benden üstün kıldığına da bir bak. Yemin ederim ki eğer beni kıyamete kadar yaşatırsan pek azı dışında onun neslini elbette hakimiyetim altına alırım diye yemin ediyor. Bana söyler misin secde etmemle emrederek benden üstün kıldığın şu kişiyi niçin böyle yaptın diye itiraz ediyor. Halbuki ben ondan hayırlıyım. Eğer beni kıyamete kadar yaşatırsan elbette onun evlatlarına musallat olup azdıracağım. Ancak az müstesna. İblis insanda bulunan şehvet, gazap gibi kötü huyların kendisine yarayacağını anlayarak insanları kaydıracağını söylemiş olabilir burada. Evet. Kâle zheb femen tebi'an minkum fe inne cehenneme cezâukum cezâen mevfûrâ. Allah-u Teala buyurdu, git onlardan kimi kim sana uyarsa iyi bilin ki hepinizin cezası cehennemdir. Tam bir ceza. Mevla Teala ona karşılık şöyle buyurdu yani. Kastettiğin şey üzere git, tamam sana izin. Sana her kim tabi olursa cezanız cehennemdir. Öyle bir ceza ki mükemmel bir ceza. Vestefziz men istata'te minhum bisavtike ve eclib aleyhim bihaylike ve racilike ve şarikhum fil enval vel evlad ve aiduhum ve ma ya'iduhumuş şeytanu illa gurura. altmış dördüncü ayet-i kerime. Onlardan gücünün yettiği kimseleri davetinle şaşırt. Süvarilerinle, piyadelerinle onları yaygaraya boğ. Mallarına, evlatlarına ortak ol. Kendilerine vaatlerde bulun. Şeytan insanlara aldatmadan başka bir şey vaat etmez. Ya bu kadar izin verildi bak şeytana. Gücün yettiği kimseleri sesinle, vesvesenle, masiyetlilere çağırarak şaşırt. Onlara çağır, süvarilerinle veya avanen ile onları davet et. Denildi ki şeytanın insan ve cinlerden süvari ve piyadeleri vardır. Bunlar masiyette çalışan kişilerdir. Şeytan askerleri ya. İnsanları haram kazanca sevk etmekle ve günahta harcamalarıyla, faiz ve israfla mallarına ortak ol. Evlatlarını haram yoldan kazanmakla onlara da ortak ol. Denildi ki bunlar zinadan hasıl olan çocuklardır. Veya çocukları Haris'in kulu, Şems'in kulu, Uzza'nın kulu gibi putların ismiyle isimlendirmeleridir. İblis der ki kovulduğu zaman Allah'tan müsaade isteyerek kendisi için ev yapmasını istedi. Buyurdu ki hamamlar senin evindir. Ya görüyor musun? Çıplak yıkanılıyor orada, çıplak yıkanılıyor. Kendisi için mescitler istedi. Buyurdu ki sokaklar ve çarşı pazar senindir, yerindir. Onun mescidi demek ki sokaklar, çarşı pazar. Avameler, şimdiki avameler. Kendisi için yemek istedi. Buyurdu ki besmelesiz yenen yemektir. Besmelesiz yediğin zaman şeytanı doyuruyorsun.
Kendisi için içecek, içecek isteyince bütün sarhoş eden şeyler senindir dendi. Kendisi için müezzin isteyince çalgı aletleri verildi. Kendisi için kitap isteyince şiir verildi. Kendisi için söz isteyince yalan verildi. Kendisi için elçi isteyince kahinler verildi. Ya. Şeytan onları ancak aldanmaya çağırmaktadır. Gurur, batılı hak zannedilen şey ile süslemektir. Veya doğru zannedilen şey ile hatayı süslemektir. Gurur. Gurur vaat ediyor yani insanları süslü sözlerle aldatıyor. İnne ibadi leyse leke aleyhim sultan. Kefa bi rabbike vekila. Şurası muhakkak ki benim ihlaslı kullarım üzerinde senin hiçbir hakimiyetin olmayacaktır. Onları koruyucu olarak Rabbin yeter. Mevla bak bize, bizi kayırıyor, söz veriyor. Muhakkak ki salih kullarım onlar üzerine senin azdırmanın bir tesiri yoktur. Rabbin tevekkül edenleri korumakta yeterlidir. Rabbukumul lezi yuzci lekumul fulke fil bahri litebtegu min fadlihi innehu kâne bikum rahîmâ. altmış altıncı ayet-i kerime. Rabbiniz lütfuna nail olmanız için denizde gemileri sizin için yüzdürendir. Doğrusu o sizin için çok merhametlidir. Rabbiniz o bir zattır ki gemileri denizde sizin için yüzdürür. Bununla çeşitli menfaatler, karlar ve faziletler elde edersiniz. Muhakkak Rabbiniz size merhametlidir. Çünkü ihtiyaç duyduğunuz şeyi size hazırladı ve kolay etti. Evet. Böylece Cenab-ı Hak nimetlerini bize hatırlatıyor. İnşallah şeytana avanesine uymayalım. Şeytana uyacak şeyleri yapmayalım ki bizi kaydırmasın. Ve böyle bir şey yaparsak hemen istiğfar edip Mevlamıza yönelelim. Elhamdülillah.